Değerli izleyenler, Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde öğrenim gören beş bin öğrenci, Van Gölü'nün gizemlerinin gün yüzüne çıkarıldığı sualtı fotoğraflar sergisini Adilcevaz Kaymakamlığı, Sualtı Fotoğrafçılar ve Filmciler Derneği ve Adilcevaz Kültür Sanat ve Turizm Derneği'nin çalışmaları sonucunda yapılan dalışlarla Van Gölü'nün derinliklerinde çekilen kırk fotoğraftan oluşan sergiyi vatandaşların yanı sıra öğrenciler de gezme imkanı buldu.
Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde öğrenim gören beş bin öğrenci, Van Gölü'nün gizemlerinin gün yüzüne çıkarıldığı sualtı fotoğrafları sergisini gezdi. Adilcevaz Kaymakamlığı, Sualtı Fotoğrafçılar ve Filmcileri Derneği ve Adilcevaz Kültür, Sanat ve Turizm Derneği'nin çalışmaları sonucunda yapılan dalışlarla Van Gölü'nün derinliklerinde çekilen kırk fotoğraftan oluşan sergiyi vatandaşların yanı sıra öğrenciler de gezme imkanı buldu. Bir hafta boyunca ilçe merkezinden ve köylerden minibüslerle Adilcevaz Kaymakamlığı'na getirilen beş bin öğrenci buradaki sergiyi gezerek Van Gölü'nün gizemli dünyasını görmüş oldu.
Hiç dalgıç gördünüz mü?
Van Gölü'ne değişik zamanlarda yapılan dalışlarda gölün derinliklerinde bulunan mikrobiyalit ve batık gemilerin fotoğraflarından oluşan sergiyi gezen öğrenciler, sergi sonrası Adilcevaz Kaymakamlığı konferans salonunda yine Van Gölü'nün derinliklerinde çekilen görüntülerden oluşan kısa filmi izleme imkanı buldu. Adilcevaz Kaymakamı İsmail Demir, bir hafta boyunca beş bin öğrenciyi Van Gölü'nün gizemli dünyasıyla buluşturduklarını söyledi.
Günümüz dünyasında her şehrin bir hikayesi var. Bizler de e, şirin ve mütevazi ilçemiz Adilcevaz'ın doğal güzelliklerinden istifade edip e, bir hikaye oluşturmak istedik. Bunu da üçlü sac ayağına oturttuk. Öncelikle sahillerimizdeki e, mikrobiyal sahalarının milli park ilan edilmesi için, sualtı parkı ilan edilmesi için bakanlığa başvurumuzu yaptık. Daha sonra e, bu konuyla alakalı bir farkında, farkındalık oluşturabilmek için e, Sualtı Fotoğrafçılar ve Filmcileri Derneği'nin sahillerimizde çekmiş oldukları fotoğraflarla bir sergi yapmak istedik. Bu bunun da son e, halkasını bir e, dalış okuluyla tamamlama gibi bir hedefimiz var ki bunu da gerçekleştirmemiz halinde ilçemiz e, dalış turizmi açısından bir cazibe merkezine dönüşeceğine inanıyoruz. Geçtiğimiz hafta e, sergimizi açmıştık. Çok da yoğun ilgi gördü. Daha sonra biz bunu Bitlis'e taşıdık. Bu hafta da e, köylerimizdeki ve mahallelerimizdeki bütün öğrencilerimizi buraya getirip bu anlamda bir farkındalık oluşturuyoruz. E, bizlerin amacı zaten bu şeyi, mikrobiyalitleri tanıtmaktı. Şu anda e, Adilcevaz'ın bütün evlerinde, hanelerimizin içerisinde mikrobiyalit sohbetleri aileler arasında geçmekte.
Adilcevaz Belediye Başkanı Necati Gürsoy da Van Gölü'ndeki mikrobiyalitlerin tespitini yaparak halkın beğenisine sunmak istediklerini söyledi.
Mikrobiyalit dediğimiz, biz buna e, Van Gölü mercanları diyoruz. Bunları e, tespitini yaparak halkımızın, insanlarımızın beğenisine sunalım istedik.